Herkese merhaba. Bugün gerçekten çok önemli, hatta küresel ölçekte kritik bir sağlık sorununu masaya yatırıyoruz. Protein enerji malnütrisyonu. Bu konu özellikle çocukların geleceğini doğrudan etkiliyor ve neden bu kadar hayati olduğunu gelin hep birlikte derinlemesine anlayalım. Peki yol haritamız nasıl olacak? Önce bu durumun tam olarak ne anlama geldiğini tanımlayacağız. Sonra en yıkıcı formlarına göz atacağız. Ardından işin kökenine inip nedenlerini ve vücudumuzun verdiği sinyalleri anlamaya çalışacağız. Ve tabii ki en sonunda önleme ve iyileşme yollarını konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Evet, ilk ve en temel sorumuzla başlıyoruz. Protein enerji malnütrisyonu dediğimizde aklımıza tam olarak ne gelmeli? Çünkü bu, inanın bana, basit bir açlık durumundan çok daha fazlası. Protein enerji malnütrisyonu ya da daha sık duyacağınız kısaltmasıyla P E M aslında vücudun iki cephede birden savaş kaybetmesi demek. Yani hem hareket etmek için gereken enerjiden hem de hücrelerimizi yenileyen, kaslarımızı oluşturan o temel yapı taşı olan proteinden yoksun kalması durumu. Üstüne üstlük bu tabloya genellikle vitamin ve mineral gibi hayati mikro besinlerin eksikliği de ekleniyor. Yani tam bir beslenme krizi. Peki bu kadar temel bir eksiklik vücutta kendini nasıl gösteriyor? İşte şimdi işler ciddileştiğinde P E M'in aldığı o en şiddetli ve ne yazık ki yıkıcı formlara yakından bakacağız. Şiddetli P E M vakalarında iki ana korkutucu tabloyla karşılaşıyoruz. Marasmus ve kwashiorkor. İkisi de son derece tehlikeli ama kökenleri ve vücutta yarattıkları hasar bakımından farklılaşıyorlar. Bazen de bu ikisinin belirtileri iç içe geçebiliyor ki bu durumu daha da karmaşık hale getiriyor. Kwashiorkor kelimenin tam anlamıyla bir protein açlığı. Bakın burası çok ilginç. Bu çocuklar aslında yeterli kaloriyi yani enerjiyi alıyor olabilirler. Ama protein o kadar yetersiz ki vücut kandaki sıvıyı damarların içinde tutacak albümin proteinini üretemiyor. Sonuç, sıvı dokulara sızıyor ve özellikle karın bölgesinde aldatıcı bir şişkinliğe yani ödeme sebep oluyor. Ciltte oluşan yaralar ve saç renginin kızıla dönmesi de bu hastalığın diğer tipik belirtileri. Marasmus ise tam bir tükeniş hali. Vücut hem enerji hem de protein kaynaklarından tamamen mahrum kalmış durumda. Artık hayatta kalabilmek için tek bir çaresi var. Kendi kas ve yağ dokusunu yakıt olarak kullanmak. Bu da o bir deri bir kemik dediğimiz çocuğun tamamen eridiği, zayıfladığı tabloyu ortaya çıkarıyor. Bazen en kötü senaryo gerçekleşir ve marasmusun kas erimesiyle kwashiorkor'un ödemi aynı anda görülür. İşte bu en ağır forma marasmik kwashiorkor diyoruz ve maalesef her iki durumunda en tehlikeli özelliklerini birleştiriyor.
İyi de insanlar, toplumlar nasıl bu hale geliyor? Gelin şimdi sorunun ne olduğundan neden olduğuna geçelim ve bu trajedinin ardında yatan kök sebeplere bakalım.
Listenin en başında en temel ve en acımasız neden var. Yeterli gıdaya ulaşamamak. Yoksulluk, doğal afetler, savaşlar, bunların hepsi ailelerin sofrasına yeterli ve çeşitli gıdayı koymasına engel olan en büyük duvarlar. Bazen de sorun tabağın boş olması değil, tabağın içindekilerin kalitesiz olmasıdır. Düşünün, bir toplum sadece mısırla ya da sadece pirinçle besleniyor. Karınlar doyuyor belki ama vücut büyümesi ve kendini onarması için gereken o kritik protein yapı taşlarından, yani esansiyel amino asitlerden tamamen mahrum kalıyor. Ve bir de o tehlikeli kısır döngü var, hastalık ve yetersiz beslenme. Herhangi bir enfeksiyon vücudun savunma mekanizmasını harekete geçirir ve bu da normalden kat kat fazla enerji ve protein gerektirir. Ama aynı hastalık iştahı keser, besinlerin emilimini bozar, zaten zayıf olan vücut daha da zayıflar ve yeni enfeksiyonlara açık hale gelir. Bu durdurulması çok zor bir sarmal. Vücudumuz aslında inanılmaz bir sinyal sistemine sahip. Bir beslenme kriziyle karşılaştığında bize çok net işaretler gönderir. Şimdi bu alarm zillerini nasıl duyacağımıza, bu işaretleri nasıl okuyacağımıza bakalım. Bu belirtiler aslında vücudun imdat çığlıklarıdır. Büyümenin durması, kasların erimesi, cildin kuruması ve pul pul dökülmesi, saçların cansızlaşıp dökülmesi, bunların hepsi vücudun kendini inşa etmek ve onarmak için gerekli malzemeyi bulamadığının en açık kanıtları. Ama asıl büyük tehlike buzdağının görünmeyen yüzü. Yetersiz beslenme, kan yapımından tutun da beyin gelişimine kadar vücuttaki her sistemi vurur. Bağışıklık sistemi adeta çöker ve en basit bir soğuk algınlığı bile ölümcül hale gelebilir. Bakın şu nokta çok önemli. Özellikle çocuklarda yaşanan bilişsel gelişim bozukluğu sadece o çocuğun değil, bütün bir neslin öğrenme kapasitesini düşürür. Bu da o ülkenin ekonomik geleceğini doğrudan ipotek altına almak demektir. Ve evet, eğer müdahale edilmezse sonu organ yetmezliği ve maalesef ölümdür. Neyse ki çizdiğimiz bu karanlık tablonun bir de aydınlık bir tarafı var. Gelin şimdi odağımızı bu durumu önlemek ve tedavi etmek için atabileceğimiz somut adımlara çevirelim. Çünkü çözümler var. İşte sağlıklı beslenmenin temel reçetesi bu tabloda. Her bir grubun bir görevi var. Meyve ve sebzeler vitamin ve mineral deposu, tahıllar enerji santralimiz, proteinli gıdalar vücudun tuğlaları, süt ürünleri iskeletimizin koruyucusu ve sağlıklı yağlar da hücrelerimizin düzgün çalışmasının garantisi. Buradaki sihirli kelime ne biliyor musunuz? Çeşitlilik. Her gruptan dengeli bir şekilde almak. Şunu asla unutmamalıyız. Özellikle hayatın ilk birkaç yılında doğru beslenme bir insanın tüm geleceğini belirler. O kritik dönemde yaşanan eksikliklerin beyin ve vücut gelişiminde yarattığı hasarı ileride telafi etmek neredeyse imkansız. Bu yüzden erken teşhis ve anında müdahale kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır. Bu konuyu kapatırken aklınızda bir soruyla sizi bırakmak istiyorum.
Yarınlarımızın daha sağlıklı, daha zeki, daha iyi beslenmiş nesillerden oluşmasını sağlamak için acaba bugün birey olarak, toplum olarak biz ne yapabiliriz? Gıda güvenliği, beslenme eğitimi ve sağlık hizmetlerine erişim gibi konularda atılacak her küçük adımın aslında ne kadar büyük bir geleceği inşa ettiğini bir an düşünelim.